Şu ana kadar Kahramanmaraş'ımıza otuz yedi milyar yatırım aldık arkadaşlar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda iş insanlarıyla buluştu. Odanın bugüne kadar yüz iki talebinden altmış dört tanesinin gerçekleştirildiğini belirterek Kahramanmaraş'ın önümüzdeki beş yıllık süreçte ihracatını beş milyar dolar çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Çünkü e, Kahramanmaraş'ımızın potansiyelini artırması ve önümüzdeki süreçte özellikle Irak'a dönük, özellikle Suriye'ye dönük e, ihracatını artırması ve oradan gelen talepleri karşılaması açısından e, ıslah organize sanayi bölgesinin, yine organize sanayi bölgesinin hızla e, çözülmesi gerekiyor. E, toplantı sırasında e, Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar Bey'le de görüştük. Çalışmaları takip edecek bir koordinasyon e, kurulu oluşturduk. İnşallah önümüzdeki günlerde e, hem ıslah organize sanayi bölgesi sorununun çözülmesi, ıslah organize sanayi bölgesi şu açıdan çok önemli. Çünkü e, Aksu Çayı'nın temizlenmesi de aynı zamanda ıslah organize sanayi bölgesinin e, tamamlanmasıyla e, ilgili. İnşallah önümüzdeki e, süreçte Kahramanmaraş'ımızın ihracatını beş milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Değil mi başkanım inşallah? Kahramanmaraş'ımızın ihracatının beş milyar dolara çıkması demek de Kahramanmaraş'ımızdaki refahın beş kat artması anlamına geliyor. Şu anda çalışmalarımızı, planlamalarımızı önümüzdeki beş yıl içerisinde Kahramanmaraş'ımızın ihracatını öncelikli olarak beş kat artırmaya dönük bu çalışmaları öncelikle yürütüyoruz. Ee, diğer taraftan son bir şey olarak da şunu söyleyeyim. Bizim çalışmalarımızda ne Ticaret ve Sanayi Odamız, ne Büyükşehir Belediye'miz, ne siyaset, ne de diğer kurumların hiçbirisi birbirinden ayrı ve farklı değil arkadaşlar. Sonuçta hepimiz yüksek bir koordinasyon içerisinde Kahramanmaraş'ımızı daha iyi yerlere taşımak için bir çalışma sürdürüyoruz. Milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye'miz, teşkilatlarımız, e, sivil toplum kuruluşlarımız, sanayi ve ticaret e, odamız, bunların hepsi Kahramanmaraş'ımızın ayağa kalkması ve geleceğe yürümesindeki temel paydaşlar. Her zaman şunu söylüyoruz, bir şehri ayağa kaldıran o şehrin evlatlarının kurduğu hayallerdir. Yani o şehre dair kurduğu hayallerdir. Bizim de Kahramanmaraş'ımıza dair çok büyük hayallerimiz var. İnşallah bunları gerçekleştireceğiz.